Tanrı'nın inayetiyle Muncuk'un hanımı bir düşte gökten inen bir kartalın pençesinde parlayan bir yıldız görmüş. Yıldız kadının kalbine doğru süzülmüş ve o an hanımının kalbinde bir tohumun yeşerdiğini hissetmiş. Bu düş sıradan bir düş değildi.
Atalarının ruhu gece rüyasında ona seslendi.
Hunların kaderini değiştirecek, çağların ufkunda yeni bir şafak söktürecek bir müjdeydi.
Kalk!
Muncuk Han'ın doğan oğlu daha kundaktayken bile farklıydı.
Adı Attila olacak.
Gözlerinde alevler yanar, bakışları sanki geleceği görür gibi keskin olurdu.
Atası gibi kudretli. Atası gibi kudretli.
Ona Attila adını verdiler. Bu isim atası gibi kudretli ya da baba gibi güçlü anlamına geliyordu.
En büyük güç, oku ne zaman çekmeyeceğini bilmektir.
Muncuk oğluna sadece kanını değil, aynı zamanda Hun ruhunun derinliğini, Bozkır'ın disiplinini ve fetih arzusunu aşıladı. Onu avlara çıkardı, kılıç kullanmayı, at sırtında rüzgar gibi